Merhaba sevgili takipçilerim. Bugün sizlerle domates, çeri domates fidesi filizlendireceğiz. Ben bunu nasıl yapıyorum? Sizinle paylaşmak istedim. Ve ben bunu yaptıktan sonra yaylamda, kendi yaylamda bahçemi ekiyorum ama ille de bahçeye ekmek zorunda değiliz. Balkonda saksıda da yapabiliriz. Ben bunu torf, sıradan bir toprak aldım Migros'tan. Bu torf topraktan e, şu şekilde e, kağıt bardaklar. Evet, bunlar da bir hafta önce tohumlarını ektiğim çeri domateslerim. Bakın kağıt bardağın özelliğini görüyor musunuz? Suyu aşağı vermiş. Fazlasını atıyor. Şöyle dökelim. Bu da benim bir hafta önce filizlendirdiğim tohumlarım. Ben bunlardan geçen sene e, bu şekilde ektim. Kesinlikle marketten alışveriş yapmadım. E, tamamen bizim ailemize yetti. Bahçeye ekmiştim. Umarım e, size de faydalı olur bu bilgi. Çok keyifli oluyor, zevkli oluyor. Siz de güzel günlerde böyle eker, kendi domateslerinizi e, yersiniz inşallah.